Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Çağlar ve bugün sizlerle birlikte U F C İslam yapacağız. Evet arkadaşlar, U F C İslam. Bakın arkadaşlar, şimdi sizlere U F C İslam yapmayı göstereyim. Ya ben bu karakteri seçtim. Bakın burada ben bunu buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bu karakteri İslam yapacağız. Şimdi ad olarak U is e, şöyle yaz. İslam nasıl yazılıyor lan? Neyse biz direkt İslam yazalım. U F C İslam. Arkadaşlar bu arada U F C'ye yeni başladım izlemeye. Yani genelde hep W W E'ciyim tabii ki. Evet, şimdi saç saçı var mı lan İslam'ın? Neyse vardı sanırım ya. Neyse dur, saçını şuradan ayarlayalım. Dur bir dakika, şunu bir çıkaralım. Heh, böyle yapalım saçını. Bu olur mu ya? Dur bunu sıfıra yapalım. Dur bunu da sıfır yapalım. Bence bu ya bu. Veya bu. Bence bu. Tamam. Ee, face zaten olur. Bu çok iyi oldu. Tamam. Böyle. Dur ama bir dakika, biz hayırdan şey yapmadık, doğru. Biz bunu şey yapalım. Bu ama dur bir yüz yapalım, değişeceğini sanmıyorum. Buradan benzer bir saçı var mı? Hiç yok. Neyse böyle olsun. Ee, body yok yok. Body'de yok. Ama dur, kaslı vücut. Dur bir dakika. Kaslı vücut yapalım body'den, tamam. Yazılışıyla okuyorum. Yazılışına. Richard Arin. Neyse. Buradan şey yapacağız. Eldiven. Hmm, hiçbir şey olmayacak buradan. Tamam. Bunu da değiştir. Yok bunda da, doğru. Bunda da yok.
Tamam, şimdi şey yazılı olacak. He, tamam bu. Tamam. Şimdi short yapacağız. Short. Şu ayaka bakar mısınız? Adamlar çok... Bir dakika, kaç parmak var? bir, iki, üç, dört, beş. Çok özenli yapmışsınız. Bir dakika, biz şimdi böyle mi? Ben bunu kabullenemiyorum lan. Dur, ben birazdan bakacağım zaten eğer ki yanlış yapıyorsam. None yap bunu. Hiçbir şey olmayacak. Böyle olmasın ya. Ama oğlum. Şey olacak. Tamam. Bu şey olacak. Siyahlı. Evet, şimdi ben bir İslam'a bakalım. Ona göre değerlendireceğiz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu şekilde İslam'ımızı yaptık. Bakın e, sakal olarak yedi ve sıfır hepsi. Saçımız da var artık maşallah. Saçımız dört ve sıfır. dört bakın böyle değil. Tamamen sıfır ve hepsi yüz. Tamam. Şimdi e, kem bir dakika, şimdi şöyle yapalım. Ayak e, ne, ne ekleyelim başka? Ya kemer nasıl diyeceğiz de neyse. Böyle olsun, dur, kemere benzer bir şey ekleyelim ikinciye. Body'den. Kemere benzer bir şey var mı ya? İnşallah vardır. Kemer mi? Kemer, evet bu kemer. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Şaka. Şaka şaka. Niye ben kaç defa şaka dedim ya? Şaka şaka. Neyse. Bu olabilir. Daha iyi yok mu ya? Daha iyi kemere benzer bir şey. Ulan. Bu olur olmaz ya. Bence bu olur bence ya. Dur, bunu sarı yapacağız. Nasıl sarı yapacağız? En sevmediğim şey işte sarıyı ayarlamak. Nasıl yapacağız? Nasıl? Parlama, parlama.
Aha. Lan dur bu ya. Oldu. Tamam. Au. Tamam. Şimdi ee, çok güçsüz. Çok güçsüz. Güçlendirelim. Çok güçlü oldu. Her şey oldu bence. Neyse biz bir maça girelim. Evet arkadaşlar, arenayı belirledim. Şimdi karakterleri ekleyelim. Yani şunu değiştirsek olur aslında. Bence de bunu bir değiştirelim. U F C İslam yazdık. Bunu da aa, dur. Hayır. Lan bu şey değil mi? Nerede lan bu? Bu kim? Onu bulacağız. Arkadaşlar videonun hepsini izleyin ha. Bu arada karakter yapmak için e, yapmak için para ödemeniz lazım değil mi? Evet, para ödememiz lazım. Neden mi para ödüyoruz? İlla ödemenize e, bunun bir tane zencili bir karakter vardı, onu yapabiliriz. Niye para ödememiz gerekiyor? Çünkü öyle karakter yapıyoruz oğlum. Allah Allah. Ama A P K indirirseniz e, yapabilirsiniz. Mesela ben A P K indirdim. Ama İslam çok, İslam'ın Allah'a saygısı olması lazımdı. Boynunu keserim diyor oğlum. Ne diyorsun lan? Neyse kemerimizle gidelim. Kemer. Lan ben buraya çıkamıyorum. Ben nasıl İslam'ım lan? Bir dakika. İslam. Atlayasım var. Lan her yer karanlık oldu. Lan atla bir atla işte. Lan. Ulan ben hayatımda böyle bir İslam görmedim. Geç lan geç. İslam'ı. İslam geliyor. İslam'ım oğlum ben. Gel. Oğlum seni alırım. Hayır hayır. Abo. İslam'a sen ne, ne cüretle saygısızlık yaparsın lan. Evet. Video bu kadar. Lan oğlum niye bu reverse yapıp duruyor lan? Ben şimdi seni var ya. Oğlum. Gel buraya gel. Seninle daha işimiz bitmedi. Oğlum. Oğlum. Hayır hayır neyse. Lan videoyu terk et lan.